Selçukluların gül şehri Kırşehir. Kızılırmak'tan dünyaya yayılan bir hikaye. Anadolu'nun en eski uygarlıklarına tanıklık etmiş bir coğrafya. Doğasıyla, tarihi dokusuyla bir açık hava müzesi. Bir medeniyet kuşağı Kırşehir. Hititlerden Perslere, Romalılardan Bizanslılara, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bu kadim şehir, zengin bir kültürel mirasa sahip. Türkiye'nin kültürel dokusunu oluşturan ozanları, aşıkları, en seçkin eserlerini Dünya Miras Listesi'ne armağan ediyor Kırşehir'de. Geleneksel Anadolu mazisinin en değerli örneklerini yorumlayan ustalar, Bozkır'dan yükselen ezgilerle dünyaya açılıyor. Kırşehir, tarihi camileri, medreseleri, türbeleri, kümbetleri, yeraltı şehirleri ve termal sularıyla Anadolu'nun tam ortasında gerçek bir cazibe merkezi. Mimari dokusu, yüzyıllar geçmesine rağmen manevi havasını ve kültürel dokusunu kaybetmeden günümüze merhaba der. Mimarilerindeki taş oymalar, Selçuklu ustalarına göz kırparak modern çizgilere dönüşür. Anadolu'nun Türkleşmesi sürecinde önem kazanmış, Anadolu'nun iktisat ve medeniyet merkezi olmuştur Kırşehir. Kırşehir, Türk dilinin öncüsü Aşık Paşa, Ahilik Teşkilatı'nın kurucusu Ahi Evran-ı Veli, Gökbilim Medresesi'nin kurucusu Caca Bey, Osman Gazi'nin akıl hocası Şeyh Edebali, tasavvuf şiirinin en önemli temsilcisi Yunus Emre ve Yeniçeri ordusunun manevi piri Hacı Bektaş-ı Veli gibi birçok düşünür ve mutasavvıf yetiştirmiştir.
Ahi eli açık, cömert, konuksever ve kardeş anlamına geliyor. Ahilik Teşkilatı ise Türkler arasında gelişip yaygınlaşan sanat, ticaret, dayanışma ve yardımlaşma kurumudur. Anadolu'da Türk İslam kültürünün gelişmesinde kilometre taşları olan birçok gönül dostunun türbeleri de Kırşehir'in manevi yüzünü yansıtır. Kendine özgü yemek kültürü, Orta Asya'dan bu yana birikmiş Türk mutfağının en belirgin yemek çeşitleriyle ziyaretçilerine eşsiz bir mutfak sunar Kırşehir. Yöresel lezzetler evrensel damak zevkiyle buluşur, unutulmaz tatlar hatırlarda yerini alır. on dört bin bodur bitki ve üç bine yakın ağaç. Anadolu'nun ortasında bir cennet. Japonya sınırları dışında bulunan en büyük Japon bahçesi her yönüyle görülmeye değer. Yüzyıllara yaslanan bir tarih, Kırşehir'e özgü sanatlarda hayat bulur. Kırşehir insanının içtenliği, ince ince, sabırla işlenir el emeğiyle ve hayat bulur usta ellerde yeniden. Binlerce yıllık deneyim ve birikim halılarda, geleneksel kıyafetlerde, taş işlemeciliğinde ölümsüzleşir. Zengin tarihsel ve kültürel bir geçmişi olan Kırşehir, bir turizm kenti olma potansiyeline yaklaşırken artık göç veren değil, göç alan bir kent haline gelmiştir. Kırşehir, Anadolu insanının dik duruşunu sergileyen asil bir ruhtur. Kırşehir'i keşfetmek, Anadolu ruhunu yaşamaktır. Doğanın cömertliğiyle taçlandırdığı tüm güzellikleri bir arada yaşamaktır. Her köşesinde tarihin görkemli mirasıyla karşılaşacağınız bir simge kenttir Kırşehir. Değerini ayrıcalıklı coğrafyası, köklü geçmişi ve bunlara sebep olan halkından alır.
Tarihin ayak sesleri yankılanır sokaklarında. Kızılırmak'a adanmış, dağlara yazılmış bir masal şehridir Kırşehir. İnatçı, anaç ve cömerttir. Kırşehir, kültürel yapısı, tarihi eserleri, termal suları, el sanatları, halk oyunları, baraj ve göletleri, otantik köyleri, konakları, camileri, kümbetleri, yöresel mutfağı, henüz bozulmamış dokusuyla sizleri karşılamayı bekliyor. Binlerce yıllık medeniyetlerin misafirperverliğiyle uygarlıklar ağırlayan, farklı kültürlerin deneyimlerini özümseyerek ilerleyen, geçmişin iz düşümlerini bugüne taşıyan bu kadim kenti görmenin tam zamanıdır şimdi. Kızılırmak'tan dünyaya yayılan hikayenin çağrısına siz de katılın.